Ankara Keçiören Aktepe Stadyumu'ndan merhabalar sevgili futbol severler. Ben Alper Bakırçıgil, hepinize mutlu bir gün diliyorum. Bereket Sigorta Ümraniyespor'u konuk ediyor. Ankara Keçiörengücü'nün 11'de görüntüde Metin Kale'de Süleyman, Kemal İsa, Abdülkadir, Fatih Seliman, Uğur, Soner, Mert, Barış, Cem Ekinci ve Eze 11'i Ankara Keçiörengücü'nün sağında. Abdülkadir solunda Soner görev yaparken ortada iki stoper Fatih Seliman ve Mert'i izleyeceğiz. Tek ön libero Süleyman. Onun önünde sağda Cem, solda Barış, ortalarında Uğur ve Kemal İshak görev yaparken rakip kaleye en yakın isim de Eze olacak Ankara Keçiörengücü'nde. Bereket Sigorta Ümraniyespor'un 11 ekranlarınızda Burak Kale'de Virsayevic, Alim, Serkan, Denizhan, Atakan, Yusuf, Kartal, Tomislav Glumac, Ercan ve Kevin 11'i Bereket Sigorta Ümraniyespor'un ki 10 gole imza atan konuk takımda Gökhan Süzen, Okan Derici, Musa Sow gibi isimler ilerleyen dakikalarda forma şansı bekliyorlar. 11 kalede, savunmada sağda Virsayevic, solda Ercan'ı izleyeceğiz. Stoperler Tomislav Glumac ve Alim olacak. Savunmanın önünde Kartal Kayra'yı izleyeceğiz ve onun önünde sağda Muammer Denizhan, solda Atakan, ortalarında Serkan ve Yusuf görev yaparken rakip kaleye en yakın isim de Kevin Mayi olacak. İlk düdük sesi bekleniyor Hakan Ceylan'dan. O da son kontrollerini yaptı. Temsilciden gelecek olan son işareti bekliyor. Ezeh'te gözü hakemde. Maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Süleyman. İzleyenler Ankara Keçiörengücü'nün Erdi'yi de sene başında Ankara Gücü'ne vermişlerdi. Şimdi ceza alanında tehlike. Kevin karşı karşıya. Metin'den dönüyor. Maçtaki ilk ciddi atak. Kevin ceza alanına girdi ama Metin'in üzerine doğru vurunca gole izin vermedi Metin. Eze pozisyon yakaladığı an görüntüye böyle geliyor. Ercan'ın içeri doğru çıkartıldı. Yusuf ceza alanında gol pozisyonu. Serkan ve top ağlarda. Serkan vuruyor, golü atıyor. Bereket Sigorta Ümraniyespor 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Gol Serkan. Savunmanın arasında bir anda büyük boşluk. Pozisyon hatası Keçiörengücü savunmasında işte izliyorsunuz Serkan. Önce kontrol, sonra Metin'in üzerine doğru vurdu ama sanıyorum kısa mesafeden Metin de bu topu beklemiyordu. Bacakları arasından top ağlara gitti ve İstanbul ekibi başkentte 1-0 önde.
Golü buldu Bereket Sigorta Ümraniyespor. Serkan Göksu. Hatta Virsajevic atağa çıktı. Onun koşu yoluna Virsajevic hareketlendi. Virsajevic Kevin'i topla buluşturdu. Kevin sol kanat boş. O noktada Atakan şut açısı arıyor. Atakan vuruyor. Metin'den dönüyor. Kevin bir kez daha Metin. İkinci Atakan'ın şutu Metin kurtardı. Seken topa Kevin vurdu. Bir kez daha Metin. İşte Atakan böyle vuruyor. Metin, Kevin bu kez ayaklarıyla. Gole izin vermiyor Metin. Şu ana kadar sahada daha fazla istediğini yapan, oyun planını kurgulama başarısı gösteren takım Bereket Sigorta Ümraniyespor. Kevin baskıyı yapmıştı. Cem Ekinci döndü vurdu, Burak'ta döndü. Cem Ekinci'nin şutu Burak'tan dönüyor. Muammer bu kez de Ankara Keçiörengücü beraberlik golüne yaklaştı. Kartal. Pası Kevin'a doğru. Kevin hareketlendi. Uzak noktadan destek var. Kevin girdi ceza alanına. Kontrolünü kaybetti. Topu açtı. Metin'den dönüyor. İlk pozisyonda sol kanatta Atakan'ı düşünebilse daha da etkili olabilirdi Bereket Sigorta Ümraniyespor. İşte Kevin böyle hareketlendi. Solda Atakan vardı. Burada açtı ayağından. Döndü sağına Virsajevic. Kemal İshak karşıladı. Virsajevic pası güzel. Muammer hareketlendi. Offside yok. Muammer yaptı ortayı. Kevin'e gelecek mi? Geldi. Çıkarttı geriye. Yusuf şut şansı. Yusuf direkten döndü. Direkten top oyun alanının dışına gidiyor. Çok kolay pozisyon bulmaya başladı Bereket Sigorta Ümraniyespor rakibi karşısında. Böyle bıraktı Kevin. Bu vuruş yerden Yusuf Emre'den direğe çarpan top out'a gidiyor. Geriye doğru oynamak zorunda kaldı Fatih Seliman. Abdülkadir ve kalecisi Metin. Hareket alanını değerlendirdi Metin. Tehlikeli bölgede Keçiörengücü oyuncuları Uğur ve şimdi kaptırıldı. Kevin araya girdi. Karşı karşıya kalabilir. Kevin vuruyor bir kez daha Metin. Normal sürede son 20 dakikaya gireceğiz birazdan. Mustafa İlir. Yine kale alanına doğru gönderdi. Kafa vuruşu Hamidovic az farkla dışarı gitti. Birinci direk yakınlarında topla buluştu. Uzak köşeye doğru vurdu. Hamidovic top direğin yanından out'a gidiyor. Uğur görüntüde. İşte burada Hamidovic kafa vuruşunu yaptı. Az farkla dışarı gitti. Tal. Uğur. Barış. Barış Ercan üzerine gitti. Sıyrıldı. Eze'ye bıraktı. Eze vurdu. Out'a gitti. Bir pozisyon daha yakalıyor Ankara Keçiörengücü. Özellikle sağ kanattan geldiğinde etkili olmaya başladı bu bölümlerde. Ankara Keçiörengücü Barış böyle taşıdı. Eze'ye bıraktı. Eze vurdu. Top out'a gidiyor.
Okan Derici köşe vuruşunu kullanacak. Ceza alanı yine kalabalık. İki stoperi geldi Ümraniyespor'un. Okan kullandı. Kafa savunmadan geldi Camara. Şut şansı olabilir. Camara şut Metin'den döndü. Çok sert vurdu Camara. Metin gole izin verdi. Mustafa İlir kullandı serbest vuruşu. Kale alanı ön çizgisine doğru Tomislav Glumac dokundu. Son anda Eze döndü vurdu. Out'a gitti top. Son bölümlerde çok önemli bir beraberlik şansı. Eze döndü, vuruşunu yaptı ama üstten oyun alanının dışına attı. Çok önemli bir şanstı. Son saniyeler içerisinde Burak kale vuruşunu şimdi kullanıyor Burak. Yükselemedi. Camara, Mert dönüyor kalecisine. Riskli bir pas kontrol etti Metin. Ardından gönderdi rakip alana. Tekrar Tomislav Glumac. Çaba toplarında çok etkili bugün. Her topa vurdu. Mert. Tek top oynama düşüncesi Eze'den kapattı. Ümraniyespor savunması ve 90 dakika tamamlandı diyor Hakan Ceylan. Başkentten 3 puanla dönüyor Bereket Sigorta Ümraniyespor 16. dakikada Serkan'ın attığı golle. İşte burada Yusuf'un harika pası. Serkan göğüs kontrol, ardından vuruş. 16. dakika Bereket Sigorta Ümraniyespor 1-0'lık üstünlüğü yakalamıştı Ankara Keçiörengücü karşısında. Sonrasında çok daha önemli pozisyonlar ilk 45 dakika için özellikle konuk takım adına yakalandı. Direkler ve kaleci Metin o pozisyonlarda gol sayısının artmasına izin vermedi ve Ümraniyespor kazanarak 30 puana ulaştı. Keçiörengücü 37 puanda kaldı. Sevgili izleyenler, böylece yayınımızın da sonuna geldik. Tüm TRT çalışan arkadaşlarım adına ben Alper Bakırçıgil, Ankara'dan, başkentten mutlu günler, umutlu yarınlar diliyorum. Hoşçakalın.